Bilgilendiriciden Lezzetli Tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, ekşitmeden, fazla un kullanmadan enfes bir tarhana çorbası yaptım. Memnun kalacağınızı biliyorum. Yiyen, içen çok çok memnun kalıyor ve buyurun tüm yapım aşamalarına birlikte geçelim. Evet, tarhanamızı yapmaya başladık. Ee, tarhanamızda sekiz kilo biber kullanıyoruz. Kırmızı biber. Kap Evet, kapya biberlerimizi iri iri doğruyoruz. sekiz kilo. dört kilo kırmızı mercimek. Ee, şu anda ateşte kaynıyor. Burada da yarım kilo fasulye, bir kilo da nohut var. Şu anda e, ıslattım. Pişirmeye koyacağım şu anda. bir kilo buğdayımı bir gün önceden pişirdim. Blender'dan geçirdim arkadaşlar. Hazır hale getirdim. iki kilo da domatesim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tencereme öncelikle der, e, tarhana otumu koyuyorum. Ben tarhana otumu geçen seneden ayırdığım için derin dondurucuda tuttum. E, dolayısıyla derin dondurucudan çıkardım. Evet, ilk tabanına bunu koyuyorum ve e, biz tarhana otu diyoruz. Bazı yörelerde çörtük de denilebiliyor bu ada. Ee, ve bazı yörelerde de e, bunun yerine dereotu kullanabiliyor. Evet, tarhananın üzerine de soğanlarımızı doğruyoruz. Evet, soğanlarımız dört kilo. Onu da belirtmiş olayım. Tamamını tarhananın üzerine doğruyoruz. Pardon arkadaşlar, tarhananın üzerine dedim ama siz anlamışsınızdır. Tarhana otunun üzerine soğanları döküyoruz. Evet arkadaşlar, bir gün önceden soyup hazırladığım sarımsaklarım var. Sarımsaklarım da iki kilo arkadaşlar. Soğanın üzerine de sarımsakları dahil ediyorum.
Evet, şimdi e, doğradığımız biberlerimizi dahil ediyoruz. Evet, bir miktar biber yaydıktan sonra yine domates yayıyorum. Ee, tabii söylediğim oranların tamamını bir seferde tencereye koyamıyorum. Ee, şimdi domates de bir miktar koyduktan sonra ocağı yaktım. Bu erimeye başladıktan sonra malzemeler peyderpey dahil edeceğim. Aşamaları size hep göstereceğim. Bu arada şunu da belirteyim. Ee, ben tarhanama su kullanmıyorum arkadaşlar. Ee, sebzelerin suyu yeterli geliyor. Evet arkadaşlar, peyderpey sebzeleri katacağım demiştim. Ee, bir miktar daha biber dahil ettim. Şimdi nanelerimi dahil ediyorum. dört demet nane kullanacağım arkadaşlar. Bunu köklerinden arındırdım. Şimdi onları dahil ediyorum. Evet, pişti arkadaşlar. Ateşten aldım. Şimdi soğumasını bekliyorum. Arkadaşlar, biberlerin bir kısmını da közleyeceğim. Şimdi arkadaşlar kırmızı mercimeğimizi bir taşım pişirmiştik. Kenara aldık, soğudu. En ince bulgurlardan alıyoruz. Bulgurumuzu peyderpey dahil ediyoruz. Evet, bulgurumuzu dahil etmiştik. Karıştırdık. Tekrar dahil ediyoruz. Ee, en ince bulgur dedim. Yani köftelik bulgurdan dahil ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsiye koydum. Ee, kenara aldım. İçinden tarhana otunu da çıkardım. Soğumaya bıraktım. Kırmızı mercimekle bulguru karıştırmıştım. Daha önce gösterdim. Şimdi onu, onu leğene alıyorum. Evet arkadaşlar, bulgurumuzla kırmızı mercimeğimizi karıştırıp leğenimize almıştık. Şimdi şunlar pişirdiğimiz sebzelerle nohut ve fasulyeyi robottan geçirip e, leğene dahil ediyoruz. Aşama böyle devam ediyor.
Arkadaşlar, verdiğim ölçüler biraz fazla, farkındayım. E, siz ölçüyü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu verdiğim ölçüyü azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. E, neden bu kadar yapıyorum? E, eşimize, dostumuza da dağıtıyoruz tabii ki. Emin olun, verdiğim tariften asla vazgeçemeyeceksiniz. Çok lezzetli, çok vitaminli. Evet, böyle devam edelim diyelim. Evet arkadaşlar, sebzelerimden çıkan suyu ben böyle paketliyorum. Çorba yaptığımda her birini çorbaya dahil ediyorum. Ancak bazıları bunu tarhanaya dahil ediyor, bu suyu ayırmıyor. İçerisine un katıyor. Unla tolere ediyor. Ben çok un kullanmamak için suyunu alıyorum. Evet, şimdi bunu derin dondurucuya koyacağım. Peyderpey çorba yaptıkça her birini alıp çorbaya dahil edeceğim. Çok lezzetli oluyor. Ve dört kaşık şu aşamada turşuluk tuz katıyorum. dört çorba kaşığı. Evet, dört çorba kaşığı kattım. Karıştırdım. Tadına baktım. Tekrar kattım. Yani toplamda böyle yapalım. Herkesin damak tadı farklı olabilir. Katın, karıştırın. Tekrar katın. Ee, ben toplamda on çorba kaşığı katmış oldum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi e, turşuluk tuzu toplamda on çorba kaşığı kattım. Evet arkadaşlar, biraz şöyle hafif bir yumuşaklığı var. Ona un dahil ediyoruz. Çok aşırı un dahil etmiyoruz. Bazen bir kilo kadar katıyoruz. Bazen daha az katıyoruz. Yani tarhanamızın yumuşaklığına bağlı. Bu aşamayı size göstereceğim şimdi. Söyleyeceğim ne kadar kattığımı. Suyunu alıncaya kadar un dahil ediyorum.
Evet arkadaşlar, kıvamı böyle çok aşırı değil, hafif sulu oluyor. Yani cıvık oluyor diyelim. Toplamda ben bu malzemenin tamamına, biliyorsunuz suyunu da almıştım kenara, altı su bardağı dolusu un dahil ettim. Şimdi üzerini kapatıp bir miktar dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tarhanamın hamurunu yayma zamanı geldi. E, biz ekşitmiyoruz. E, kimileri ekşitiyor ama biz ekşitmeden yapıyoruz. Şimdi bir sofrayı serdik masanın üzerine. Üzerine un eliyoruz. Gördüğünüz gibi her tarafına un eliyoruz. Evet arkadaşlar, unu eledim. Gördünüz. Şimdi hamurumuzdan küçük parçalar alıp unun üzerine yayıyoruz. Unu neden eliyoruz? Neden unun üzerine koyuyoruz? Onu da belirteyim. Yapışmasın diye var olan suyu beze akıp ziyan olmasın. Bu şekilde yayacağız. Ve yaydık. Gördüğünüz gibi. Şimdi peyderpey kurumasını bekliyoruz. Kurudukça ufaltacağız. Aşama aşama ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yaymıştık. Ee, görmüştünüz. Peyderpey böyle ufalıyoruz. Böyle aşama aşama gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi küçük küçük bölüyoruz. Kurudukça küçük küçük aşama aşama bölüyoruz ki daha çabuk kurusun. Bu arada şunu da belirteyim. E, dört kilo ev yoğurdunu biz süzdük. Onu da dahil ettik de ben onu o aşamada göstermeyi unutmuşum. Sonuçta hepsini beraber karıştırıp yoğuruyoruz. Evet, şu andaki durum böyle.
Ve arkadaşlar şu boyutlara gelinceye kadar ufalaya ufalaya kurutuyoruz. Taş gibi olmuyor. Kimisi iyice kurutup gidip değirmenden geçirttiriyor. Ama biz böyle yapıyoruz. Bu boyuta gelince biraz yarı kuru yarı ıslak gibi, yani nemli gibi diyeyim. İkisi bir arada olunca şöyle ovarak ufalıyoruz. Daha sonra makineden geçireceğiz. Pardon arkadaşlar, biz e, böyle yaptıktan sonra makineden geçiriyoruz dedim de bir sürçmesi e, eleyeceğiz. Bunu süzgeçten geçireceğiz. Peyderpey böyle yapa yapa sonucu göstereceğim size tabii ki. Aşamalar böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, elde yoğurduktan sonra süzgeçten geçiriyoruz demiştim az önce. Şu anda o aşamadayız. Süzgeçten geçiriyoruz. Şu şekilde. Daha sonra böyle tepsilere dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, kabul ediyorum. Elde yoğurmak hakikaten çok daha güç. Arzu ederseniz hiç elde yoğurmadan böyle robottan da geçirebilirsiniz. Robottan sonra tekrar tekrar böyle süzgeçten geçirebiliyoruz. Ee, kalan irilerini tekrar robottan geçiriyoruz. En nihayetinde şu sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarhanamız bitti. Tarhanamızı peyderpey böyle tepsilere önce koyup tepsilere dolduruyoruz. Gölgede kurutuyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gölgede kurutuyoruz. Tepsilerde böyle peyderpey karıştırıyoruz, alt üst ediyoruz. Altta kalanlar nemli kalmasın. Kurutup daha sonra kaldırıyoruz. Evet, nelerde saklıyorsanız onun içerisine kuruduktan sonra koyup kaldırıyorsunuz. Hakikaten tarhanamız çok güzel oldu. En ince ayrıntısına kadar sizinle paylaşmak için e, uğraştım ve yansıttığıma inanıyorum. Aynen uyguladığınızda çok faydalı, çok vitaminli bir çorba elde etmiş olacaksınız. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.